yüzden daha bile net diyeceğim, hiç şaşırmayın. <laughs> Çünkü yurt dışındaki reklamları böyle gerçekten daha gerçek diye e, reklamı yapılıyor. Şimdi bu maçla başlıyor Türkiye bunu e, tecrübe etmeye. E, bu da Digiturk'ten verilecek bu maçın e, high definition yayınları. Ama daha önemlisi lig başlayınca, Türkiye Futbol Ligi başlayınca, Turkcell Süper Ligi başlayınca bütün İstanbul maçları high definition olarak Digiturk'ten yayınlanacak ve bu dünya Türkiye'ye açılıyor artık.
Çok teşekkür ediyoruz. Benzer yenilikleri, benzer teknolojileri dünyada olduğu gibi, her şeyde olduğu gibi Digiturk'ün yine aynı şekilde öncülük yapmasını bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Görevimiz öyle zaten. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Hoşça kalın.
İlginç görüntüler sevgili izleyiciler. Ee, hani sevgili Caner Erdem görüntüye getirince gözlerime inanamıyorum diye düşündüm bir an için. Ee, ilk bakışta dünyaca ünlü futbol yıldızı Ronaldinho'yu mu görüyorum dememek elde değil. Onun da küçük bir şovunu izledik. İşte Fenerbahçe taraftarı.